Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size telefonla yaptığım böyle bazı güzel resimleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada yüzümü gösteremiyorum çünkü yani video çekerken aynı anda hem ön kamera hem de arka kamera yapamıyorum. Bu yüzden üzgünüm. Neyse, bu arada bugün okulun son günüydü. Karneleri aldık. İlkokulum bitti. Neyse, videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığım şey buydu. Böyle bu emojiyi kullanarak böyle kendi adımı yazdım. Bunun bu arada on like gelirse nasıl yapıldığını anlatacağım. İlk böyle bir resim yaptım. Bu gökkuşağı emojisindeki renkleri kullanarak yaptım. Sonra e, arkadaşım istemişti. Arkadaşımın adı Yağmur. Onu yaptım. E, onu da gökkuşağı öyle istemişti. Sonra Dicle Sonsuzluk Yağmur yaptım. Arkadaşım da beni. Bunu da yine gökkuşağı kullandım. Çünkü burada emoji yapacak, yani yapacak emoji bulamadım. Ve ablam Zilan ve Berivan. Onlarda da yine yapacak emoji bulamadım. Burada daha değişik bir şey yaptım böyle. Hatta açayım buradan. dört E'deki arkadaşlarıma selam söylüyorum. Bugün işte mezun olmuştuk. Mezuniyetimiz önceden olmuştu ama mezun oldum bugün. O yüzden böyle yaptım. Neden yaptık çok bilmiyorum. Yani biraz saçma gibi bir şey oldu. Bu soyadımız olan Demir. Bunu çiçek emojisiyle yaptım. Burada yine kendi adımı yaptım ama bu sefer sonunda farklı bir emoji buldum. Çilek emojisiyle yaptım. Ve son. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Burada bu iki emojiyi birleştirerek kullandım. Bay bay. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.